Go, go!
Put your weapon down!
I don't want to die here.
We have to go now.
Oh, it's gonna be a long night.
Hardly eleven days.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Honestly, what are we doing here?
Bugünkü tadımlık film tavsiyemiz Çıkış Yok.
I told myself the same thing. We have dozens of but
Mükemmel bir gizem ve gerilim filmi. iki bin yirmi iki yapımı olan film tek mekanda geçiyor.
Something.
Darby, uyuşturucu bağımlısı olan genç bir kadındır.
My mom is in the hospital. I have to leave.
Darby, annesinin hastalandığını ve hatta sonucunda da hastanede yatmakta olduğunu haber aldığında hemen annesini görmek için yola koyulur.
Darby, you know the rules. You leave and you're back in jail.
Aslında Darby rehabilitasyon merkezinde yatmaktadır. Ancak buradan gizlice kaçan Darby'nin hakkında sadece hastanede yatan annesi vardır. Annesinin yanına gitmek için yola koyulan Darby aniden polis tarafından durdurulur ve kendisine yolun kapalı olduğunu, çünkü kar fırtınasının yolları mahvettiğini söyler.
I have to get to Salt Lake City.
Polis memuru Darby'ye isterse bölgede bulunan bir misafirhanede kalabileceğini de söyler.
What's your name?
Başka bir çaresi olmayan ve misafirhanede
Darby.
Yeah.
geceyi geçirmesi gereken Darby, misafirhaneye geldiğinde kendisinden başka dört kişinin daha burada
Do you have the Wi-Fi?
No, there's no Wi-Fi.
mecburen kaldığını görür.
I got one bar by the tree for about ten seconds.
Darby fırtınaya rağmen telefonu ile annesine ulaşmaya çalışmak için dışarıya çıkar ve dışarıda kısa süre için de olsa zayıf bir sinyal yakalayabileceğini düşünür. Fakat Darby'nin dışarıya çıktığında bulduğu zayıf bir telefon sinyali değil, hayatını kökünden değiştirecek ve onu bir hayat mücadelesinin içine sürükleyecek korkunç bir gerçektir. Videomuz buraya kadardı. Film hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.
Hey, are you okay?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Make yourself comfortable.
Wanna play?
We are here till the storm clears.